Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin analiz edeceğiz. Daha sonrasında farklı şeylere değineceğiz. Farklı noktalara, küresel piyasalara bakacağız. Ama küresel piyasalara bakmak konusunda birazcık altını çizeyim bu noktanın. Bitcoin'le ve kripto paralarla olan ilişkilerine bakıyoruz arkadaşlar. Bazılarınız belki o kısmı direkt atlıyorlardır. Hani küresel piyasalarda hisse senedi falan kovalamayan arkadaşlar. Ama bunları hisse senedi için değil, tamamen kripto için tekrar yaptığımızı hatırlatmakta fayda var. Bunun dışında ufak haberlerimiz var arkadaşlar. Bu haberlere göz atacağız. Piyasa neleri söylüyor bize? Hangi veriler ne yöne doğru gideceğimizi gösteriyor? Bunlar hakkında konuşacağız. Kartlar kısmına şu anda girmiş olması lazım. Altcoin'lerle alakalı bir video yayınladım bugün öğle saatlerinde. O videoyu izleyerek sorduğunuz altcoin'ler hakkında bilgi edinebilirsiniz ve altcoin hakkında genel bir düşüncemi belirttim. O videoyu izlemeyi de unutmayın. Dilerseniz şimdi Bitcoin tarafına geçelim arkadaşlar. Bitcoin'de analize baktığım zaman şimdi bir tobo görünümü var arkadaşlar. Bir sabahki videoyu izlemiş arkadaşları biraz çıtlattım ama bu ayrıntılı analiz olacağı için burada tekrar değinmekte fayda var. Bir tobo görünümü var değil mi? Ters omuz baş omuz. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim. Bir yükseliş formasyonudur. Bu formasyonda biz boyun bölgesi belirlemeliyiz. Boyun bölgesi nedir? Formasyonun aktif olacağı, yani sadece formasyonun oluşması yetmiyor arkadaşlar. Aktif olabilmesi gerekiyor. Aktif olması için de boyun bölgesinin kırılması gerekiyor. Bu da şurada görmüş olduğunuz düşen trend. Bu trend yaklaşık olarak 21.400-500 o bantlardan geçiyor. Buranın üstünde bir kapanış gördüğümüz takdirlerde bugün içinde olabilir, önümüzdeki günler içerisinde olabilir. Bu bizlere çok güzel bir işaret olabilecektir. Bu da EMA 200'e kadar hem Bitcoin trade'lemenin mantıklı olabileceğini hem de buraya 27.200 bantlarına doğru ve akabinde de tabii 28.000'deki direncimize doğru bir hareket geleceğini bizlere söylüyor. Buradaki kırılıma kilitlenmiş durumdayız. Yani burada kırılımı almamız kesinlikle şart oldu arkadaşlar. O konuda haberiniz olsun. Ama görüntü çok çok böyle kötü bir görüntü değil. Tabii henüz tamamlanmış bir şey yok ortada. Önce formasyon tamamlanacak. Daha sonrasında bu kırılım gerçekleşmesi gerekiyor. Ve kırılım da şu şekilde arkadaşlar olur. Onu da söyleyeyim. Yukarı yönlü bir hareket gelir. Daha sonrasında retesti görmemiz lazım. Retesti görmezsek yani hemen şöyle kırılıp aşağı yönlü çökerse tekrar bu da sıkıntı. Şu anda olumlu birazcık tablolar. Ama bu arada bugün Powell tarafından, Fed Başkanı tarafından açıklamalar yapıldı arkadaşlar. Bu açıklamalarda yani çok böyle amşan bilmediğimiz bir şey yok. İşte Amerika enflasyonla mücadele edecektir. Enflasyon beklentimizin üstünde. Bu sebeple talebi dengelemeye çalışacaklar. Arzda bildiğiniz gibi arz dediğimiz şey nedir? Tedarik zinciridir. Ürünlerin üretimidir. İşte Çin'den gelen ürünlerdir. Rusya tarafındaki petrol krizidir. Tüm bunları Bir arzda sıkıntı var bildiğiniz gibi ama çok fazla bir talep var. İnsanlar korkuyor durumdalar, deli gibi talep ediyorlar. Bu da enflasyona sebep oluyor. Bu enflasyonu engellemek için talep kısmını yavaşlatacaklarını düşünüyorlar. Yani burada faiz artırımına ya da bu tarz politikalara önümüzdeki süreçlerde de devam edeceğini gösteriyor. Bu hal buyken arkadaşlar Bitcoin tarafında rally beklentisi olması çok zor. Yani Bitcoin'de rally beklentisi olmamalı. En azından yakın bir süre içerisinde. Bu demek değil ki illa çökeceğiz, batacağız. Burada ufak tefek yükselişler geliyor. Bazı faydalı işler gerçekleşiyor. Mesela geçenlerde altcoin topluyordum biliyorsunuz. Sizlerle de paylaştım. Bu topladığım altcoin'leri burada trende olan yürüyüş bekliyorum. O yürüyüş itibariyle bozdurup tekrar köşeye çekilebilirim. O anki küresel piyasanın durumuna bağlı. Burada arkadaşlar tamamen dinamik bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Piyasaya göre kararlarınızı da stratejinizi de uygun bir şekilde geliştirmeniz gerekiyor. Şu anki bu verilerde ben buradan alayım. Birkaç ay sonra Bitcoin tekrar 70 bin olsun, 100 bin olsun. Çünkü geçen sefer çok oldu ya öyle. Yani 2-3 ay Bitcoin bir düştü. Daha sonrasında tekrar eski konumuna geldi. İnsanlar hep böyle olacak zannediyorlar. Ama küresel piyasalarda bu Powell tarafından, işte Fed tarafından, Amerika'daki büyük insanlar tarafından bu devam ettirilecek bir süre daha. En azından sinyaller bu yönde. Herhangi bir iyileşme yok o konuda. O sebeple şu anda yakın zamanda bir rally beklentim benim şahsen yok. Ama yükseliş beklentim var. Onu da hangi konularda olacağını sık sık söylüyorum. Bu trende doğru şu anda yaklaşık olarak 35 binlerden geçiyor. Yavaş yavaş çekiliyor 34-33 diye günler geçtikçe düşen trend olduğu için. Umarım bu konuyu eksiksiz bir şekilde söylemişimdir arkadaşlar. Destek konumumuz 18.500'ler. Bunun asla unutulmaması gerekiyor. Yani çok yakınız arkadaşlar. Bu sebeple burada ters bir harekette hemen aşağı yönlü çökme ihtimalimiz de var. Bu sefer bizi 12.000'lere kadar, 12.000 13.000 aralığına kadar herhangi sağlam tutacak bir şey de yok. Bu sebeple burada dikkatli olma durumundayız. Dikkatli hareket etmek bizim sorumluluğumuz. Dediğim gibi şu anda piyasada çok çok fazla işlem fırsatı vermiyor bizlere. Burada illa zorlamak yerine akümüle dönemi dediğimiz, yani altcoin'leri ya da Bitcoin'i biriktirebileceğimiz bir dönemdeyiz. Biliyorsunuz ben Bitcoin'i her zaman biriktiriyorum ama altcoin tarafına daha yakın zamanda geçiş yaptım. Yani siz eğer son zamanlarda altcoin aldıysanız ben de yüksek ihtimalle aynı sepeti yapmışsınızdır. Çok yüksek ihtimalle öyle bir sepet olmuştur. Burada ben neler yaptım bu portföy üzerinde sizlere ayrıntı olarak açıklıyorum. Bunun dışında değinmemiz gereken konu ne? Burada Nasdaq'ta çok güzel bir mum geldi arkadaşlar. EMA 50'den direnç yemiştik. Keza dün Bitcoin yükselirken birden çöküş yaşamasının sebebi budur.
Burada gelen düşüş itibariyle tekrar sert ve tek bir mumla birlikte çok güzel ve hacme de bakacak olursanız son zamanların, son zamanla kastımız ne? 2-3 gün bu arada. 2-3 günün en güzel hacimli mumunu yukarı yönlü kırarak MA50 attı. Şimdi doğal olarak biz ne bekleriz? İlk periyotta retest bekleriz. Retest burada 11.400'ler. Bu da şöyle bir tablo çiziyor bizlere. Buradaki olumlu kapanış Bitcoin'de de benzer taklidin gerçekleşebileceğini söylüyor bizlere. Bu benzer taklit nedir? Hemen gelin Bitcoin'i yakınlaştıralım. Ayrıntı olarak bakalım. Aynı şekilde MA50'ye sert ve tek bir mum şeklinde test etme potansiyeli gösteriyor bizlere. Yani önümüzdeki saatler içerisinde burada 21.000 bantlarına yükseliş mumu atmamız şaşırtmasın sizleri. Burada herhangi bir geri dönüş olmadığı sürece. Şu anda çünkü bu genellikle Bitcoin buradaki grafikleri taklit ediyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu da bizlere bugün içerisinde en azından MA50 test bile olsa 20.500 seviyelerine kadar bir hareket en azından Bitcoin tarafında beklememizi bizlere söylüyor. Destek, direnç, her konuyu konuştuk bu konularda en azından Bitcoin tarafında. Dolar endeksi yataya bağlamış durumda birazcık. Yani şurada baktığınız zaman önce bir aşağı yönlü bir düzeltmesini verdi arkadaşlar. Daha sonrasında yukarı şu anda çıkıyor. Şu anda da yataya bağladı. Henüz tam bir düzeltme vermedi burada. Hatta yapıya bakacak olursak buradaki yapıda maalesef burada ikili tepeye çok benziyor ama ikili tepe tam ikili tepe değil arkadaşlar bu. Çünkü ikili tepelerde ikinci tepe her zaman daha aşağıda kalır genellikle. Burada yukarıda kalmış. Daha yani şu tarz bir görünüm olur ikili tepe formasyonlarında. Eğer şayet böyle bir formasyon burada varsa bile bunun boyun bölgesine daha çok var. Yani 101-200 seviyelerinin aşağı kırılması lazım. Yani bir formasyon gördüğünüz zaman direkt atlamayın. Dikkat edin buna. Mesela şöyle bir ikili dip formasyonu gördüğünüzde ya da ikili tepe formasyonu gördüğünüzde ya da obo gördüğünüzde hemen bunları atlamayın. Bunların boyun bölgeleri vardır arkadaşlar. Bu boyun bölgeleri de kritik noktaları. Mesela ikili dipte kritik nokta tam olarak bu konumlar. Bunun rengini değiştireyim daha rahat görmeniz için. İkili tepe formasyonunda kritik konum burasıdır. Buranın aşağı kırılımı yani bizlere hareketin devamını getirir. Aynı şekilde burada da yukarı kırılımı hareketin devamını getirir. Obo'da da şu şekilde, Obo ve Tobo'larda da trend şeklinde olur bu kritik noktalar genellikle. Yatay da olabilir ama genelde trend oluyorlar. Bu trendin şu noktada yani kırılmış. Bunun sonrasında düşüşler gelir. Bunun dışında yani böyle ara sıra tavsiyeler veriyorum çünkü çok fazla yeni arkadaş var. Çok fazla bu işe gönül vermiş, kendini geliştirmek isteyen arkadaşlar var. Bu sebeple böyle ufak tefek bilgileri de araya sıkıştıralım. Bir de arkadaşlar formasyon hedeflemesi yaparken yani boşuna yapmayın. Çünkü çoğunlukla ben bunun çok yanıltıcı olduğunu gördüm. Ya formasyon nedir mesela? Formasyon hedefi normal şekilde buraya baktığınız zaman atıyorum bunu ikili tepe olarak farz edin. Yükselişin başladığı konum itibariyle arkadaşlar şöyle bir düşüş gelmeli.
Yani bunu reverse etmemiz gerekiyor. Şu şekilde bir düşüş gelmeli burada. Tekrardan aynı bölgeye. Yani 94 seviyelerini çökmeli dolar. Keza bunlar Bitcoin tarafında da geçerli. Hedeflemelere çok takılmayın. Formasyonun düşüş eğilimi mi göstereceğini, yükseliş eğilimi mi göstereceğini belirleyip bunu bir sinyal olarak köşeye koyup diğer farklı parametreleri de inceleyin. Dolar endeksi hakkında da konuştuk. Buradan sonra altcoin tarafını isterseniz bir bakalım şöyle. Altcoin tarafında bir olay yok. Yeni bir olay. Dominansı en son kırmıştık birkaç gün önce. Bu kırılım sonrasında arkadaşlar şu anda dip konumda 44 bölgelerinde yataya bağlamış durumdayız. Burada aslına bakarsanız 44'lerin altında olmamız iyi bir şey. Yani 44-31'in hala altındayız. Yani aşağı bölgede bir yataylık söz konusu. Bu da sürekli direnç zorlaması anlamına geliyor. Yani dominans endeksi sürekli direnç zorluyor. Ne demek? Hemen özetleyelim. Türkçe <laughs> çevirelim ya da altcoin'lerde hala daha arkadaşlar tam emin değil insanlar altcoin alıp almama veya altcoin'lerine ekleme yapıp yapmama konusunda. Yani burada şöyle sağlam bir şekilde düşen trend bir şekilde ilerleme görülmüyor. Burada aşağı bir önce çöküyor, insanlar deli gibi altcoin alıyorlar. Daha sonrasında bir kararsız kalıyorlar. Ama kararsızlık da burada kötü anlamda kararsızlık. Bazen aşağı yönlü kararsız da kalabilirler şu şekilde. Ama biz biliyoruz ki yani çoğunlukla takozlar, yükselen takozlar genelde aşağı kırılıyorlar. Burada alçalan takozlarda arkadaşlar genellikle şu şekilde çizersek alçalan takozlarda yukarı yönlü kırılıyor çoğunlukla. Durumlar bu şekilde şimdilik buralarda. Haber kısmında genel bir haberlere baktığımız zaman şöyle bir haber görüyoruz arkadaşlar. Burada önemli bir nokta var. Burada Glassnode verilerine göre 14 Haziran'dan bu yana, yani aslına bakarsanız bir haftalık bir süre, bir haftalık bir sürede 108.200'den fazla Bitcoin kripto borsa cüzdanlarından çıkarıldı diyor arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Bunun iki anlamı olabilir. Birincisi büyük balinalar alımlarını yaptılar ve köşeye çekildiler. Birinci bu anlama geliyor olabilir. İkinci anlamda eğer bu adamlar bu parayı borsadan çıkarıyorlarsa, soğuk cüzdanlarına çekiyorlarsa demek ki henüz uzun bir süre daha yükseleceğini düşünmüyorlar. Yani burada birkaç ay sonra yükselecek olsa bu, yani borsadan çıkarmakla pek uğraşmazlar. Ama çıkardıklarına göre kendi soğuk cüzdanlarına yüksek ihtimalle çekiyorlar bunu. Çünkü satış söz konusu değil. Yani cüzdanlardan borsalara aktarılırsa o zaman bizim için sıkıntı. Buradaki haber tam tersi, yani bizim için pozitif bir veridir bu. Yani balinalar topluyor ve bunu hodllayacaklar, soğuk cüzdanlara çekiyorlar anlamına geliyor. Bunun dışında ya her zaman alışık olduğumuz haberler var arkadaşlar. Bunları tek tek değinmekte bir fayda görmüyorum ben. İşte Hindistan yönetimi kripto para için satış vergisi getirecekmiş. Her zaman zaten bir vergi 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 haberleri bir çıkıyor bir iniyor. Bunun dışında İşte bakalım başka kriptoda şu rağmen değerini ikiye katlayarak bu tarz haberlere çok aldırış etmeyin arkadaşlar. Bazı coinler pumplanıyor bu süre zarflarında. Hani bu sizlere şu anlama gelmez. Mesela geçen gün bizim aldığımız coinlerden bir tanesi Audio. Bugün piyasa çok iyi olmamasına rağmen çok güzel yükseldi ama bu demek değil ki biz çok iyi coin seçtik, çok iyi bulduk falan. Öyle bir şey söz konusu değil. Düşük hacimli, genellikle düşük market cap değerine sahip altcoin'lerde bu tarz durumlarda pumplamalar oluyor arkadaşlar yukarı yönlü. Bunlara dikkat edin. Hani bir coin yükseldi diye illa çok iyi anlamına gelmiyor. Mesela Shiba'da ona bakarsanız geçtiğimiz günlerde %45 yukarı yönlü hareket yapmış dün sanırım. Bunlara bakarak lütfen sonuçlara varmayın. Ayrıntılı bir şekilde araştırıp karara bağlayın. Şimdilik durumlar bu şekildeydi. Yorumlar kısmına yine yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sorularınızı cevaplayayım. Altcoin hakkında şu altcoin'e bakar mısınız, bu altcoin'e bakar mısınız diye sormayın arkadaşlar. Çünkü şu anda ona vaktim yok. Genel piyasa hakkında veya strateji hakkında şöyle şöyle yatırım yapıyorum ya da şöyle şöyle yatırım yapmayı düşünüyorum falan gibi sorularınızı yatırım tavsiyesi istemeyecek koşulda bana yorumlarda yazın. Ben bu soruları akşam cevaplayayım arkadaşlar video sonrasında. Şimdilik bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.